Ali Koç ve kurmayları Tadic'ten sonra Beşiktaş camiasının moralini daha sezon başlamadan sıfırlayacak. Zaha ile yıldız çalımı attığını zanneden Galatasaray'a asıl yıldız kimmiş gösterecek müthiş bir isme yoğunlaştı. Süper Lig'in sefiri Anderson Talisca. Evet, beğen tuşuna basmanız için parmaklarınıza ihtiyacımız var. Abone de olduysanız hemen başlıyoruz. Al-Nassr'da kariyerine devam eden Anderson Talisca'nın kulüp formalı fotoğrafını kaldırması, yeni proje adı altında paylaşımda bulunması transfer dedikodularına neden oldu. İddialara göre Selahattin Baki'nin Zaha transferiyle sosyal medyada algı oluşturmaya çalışan Galatasaray'a Talisca mesajı gönderdiği düşünülüyor. Kafa kafaya gelinirse gerektiğinde Florya'nın kalbinden oyuncuyu alır, çubuklu formayı giydiririz dediği isim Talisca olduğu iddia ediliyor. Suudi Arabistan ekibi El Nasr kadrosuna yeni dünyaca ünlü yıldızlar katmayı düşünüyor. Ancak yabancı sınırına takılan kulüp bazı futbolcularla yollarını ayıracak. Listenin başında ise Anderson Talisca'nın olduğu aktarıldı. Fenerbahçe'nin ise Talisca'yı satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istediği belirtildi. Beşiktaşlı taraftarlar gündeminde olmayan Talisca'nın Fenerbahçe'ye transferini kabullenemeyeceğini ve bu transferin olmayacağı şeklinde tesellilere şimdiden başladı. Fenerbahçeliler ise bu transferin gerçekleşmesine inanmasa da şimdiden Talisca'yı Fenerbahçe forması ile paylaşmaya başladı. Bakalım Ali Koç Zaha'ya karşılık eğer transferi gerçekleşirse %100 şampiyon yapacak ismi Kadıköy'e getirebilecek mi?